Evet arkadaşlar, herkese Altay Turbo'dan merhabalar diyoruz. Bugün bize bir tane Euro beş geldi Linea. Biliyorsunuz bu turbolar kronik rahatsızlıkları var, ötme problemleri var. Balans değerleri normal çıkıp yalnız arabanın üzerinde tekrar ötme problemleri devam eden bir turbo. Biz de buna ne yapıyoruz? Müdahale etmek için bizim tezgahımıza gelmiş Antalya'dan. Biz de açıp içeriğine bakacağız. Balans makinesine bağlayıp değerlerine bakacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Başlıyoruz açmaya. Evet, bakıyoruz burada herhangi bir sıkıntı gözlemedik. Yine kanatlarına bakıyoruz. Herhangi bir sıkıntı var mı? Darbe almış mı? Evet. Motor istikametinden gelen ufak tefek parçalar kanatları kırmış biraz. Şimdi.
Bir.
Evet. Şimdi buradan bu turbomuzu aparatımıza bağlayıp tekrar makineye bağlayacağız. Evet, turbo dediğimiz ünite bozulmaya çok müsait olan bir parçadır arkadaşlar. Aynen bir canlı gibi. Kendine nasıl bakıyorsan bindiğin araca da o şekilde bakmak zorundasın. Çünkü sebepli arızalarla karşılaşmak durumunda kalabilirsiniz. Motorun yağ devri düşük olur, turbon bozulur. Hava filtresinden yabancı cisim kaparsan turbon bozulur. Motor yağının içerisinde talaşlar olursa turbo bozulur. Yağ pompası yeterli devirde yağ yetiştirmez, turbo bozulur. Ondan sonra derler ki usta siz bu turboyu yaptınız, bu turbo olmadı. Evet olmadı çünkü niye? Sen prosedürleri uygulamadın ki turbo olsun. Nasıl olacak yani? Olur mu? Olmaz bence. Bir de bu test e, konumunda yapacağımız olayda şurada yanıltıcı bir olay oluyor. Bazı meslektaşlarımın da işini buradan vermek istiyorum. Çok bilmiş meslektaşlarımız var ya. He, onların da açığını buradan biraz vermek istiyorum. Biz turboyu yaptık, balans değerleri çok güzel. Makineye bağlayalım, aynı değerlerde çıkacak. Siz aracınızda farklı sesler var diyorlar. Ya da motoru farklı yerlerine bakın diyorlar. Öyle bir şey yok. Bu makinedeyken Soğuk hava testi ile çalışır. Soğuk havayla. Balans değerleri burada biter. Yalnız aracın üzerine koyduktan sonra orada artık alevle çalışır. İş orada biter zaten. Alevle çalıştıktan sonra mukavemet değişir. Eğer alevle de çalıştıktan sonra balans değerlerinde bir sıkıntı yoksa bir şey yok anlamına geliyor. Balans değerleri düzgün aksiyonla verip yüz yirmi bin, yüz otuz binde yapıp balans değerleri düzgün çıkıyorsa bir turbonun, tekrar aracın üzerine bağlayıp aynı sesi alıyorsan bu sefer malzeme hatasıdır. Demesinler yani ben turboyu iki yüz binde yaptım, ötmesi mümkün değil, yok öyle bir şey. Mümkündür abicim. Taktığın malzeme hatalıdır. Orada eksiğini kabullenmiyorsun, o senin kabahatin, benim değil yani. Evet, aracın üzerindeki sistem gibi burada aparatımıza bağladıktan sonra makinemize bağlıyoruz tekrar. iki yüz bin devirle çevirip tekrar bir teste tabi tutuyoruz cihazımızı. Evet.
Hayt.
Şimdi bu aracın üzerindeki sistemin aynısı, motor bloğuna bağlamış gibi manifoldu. Biz de buraya bağlıyoruz. Milin hareket gören yeri burası çünkü. Düzgün aksiyonlarla. Burası bloktan çıkan manifold bağlantısı. Burası yağ girişi. Aynen bu şekil yağ girişi. Motordaki bağladığımız sistem gibi. Burası yağ giriş. Burası da kartele geri dönüş kısmı. Yani şu anda aracın üzerindeki sistemin aynısı. Rekorda oturtursak. Evet, makinedeki konum da aracın üzerindeki sistemin aynısı. Yağ giriş, geri dönüş, hava girişi. Bütün bunları yaptıktan sonra yağ girişine basıyoruz. dört barlık bir yağ basıncı veriyoruz makinaya. Sonrasında turbomuzu, makinenin kapağını kapatıp balans değerlerine bakmak için buradan yol veriyoruz. Gördüğünüz üzere balans değerleri çok normal, çok güzel. yüz bin devre kadar sıfır nokta beşin altında, fabrikanın vermiş olduğu değerlerin altında gitmiş. Yani buraya kadar her şey normal. Olması gereken değerlerin altında. Tekrar havayı doldurup tekrar bir basınç değeri kontrolleri yapacağız. Ondan sonra turbomuz hazır.
Bir.
Tamam, değerler çok normal, çok güzel. Yani biz bu noktada artık turboyu teslim edebiliyoruz. Bundan sonrası artık aracın üzerinde bir sıkıntı yoksa, motorla ilgili bir probleminiz yoksa turbonuzda da bir problem yok anlamına geliyor. Bundan sonra hayatınıza kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Tamam. Evet, şu anda montaj kısmına geçtik. Yardımcı elemanım Enes Usta yardım ederek bana turboyu toplamama yardım edecek. Sonra biz e, turboyu hazır, hazırlayacağız. Hazır konuma getirdikten sonra müşteriye teslim edeceğiz. Ve sonrasında da müşteriden gelecek olan mutlu haberleri bekleyeceğiz artık. Değil mi? Dostum Şükrü.
Evet evet ustam.
Evet arkadaşlar, emin adımlarla finale doğru geldik. Turbomuzu tamamladık, sonlandırdık. Artık bundan sonrası montaj kısmına geldi. Antalya'ya gönderiyoruz. Oradan mutlu haberleri bekliyoruz. Sizlerden yorumlar bekliyoruz. Like bekliyoruz. Her şeyi bekliyoruz.